Günlerdir uyku yok bende ya. Günlerdir. Bu olayı duydum duyalı. Bir de deprem vardı zaten, uyku yoktu. Ulan dedim, bu kadar dedim ekmeği dedim verdiğim insan dedim bunları nasıl yapar dedim ya. Nasıl yapar bunları ya? Nasıl böyle kötü kalpli olabilir ya? Bak bir olay duydum bir güzellik merkezinde ilgili. Türkiye'nin gündeminde olacak bir olay. Yine de çok insani niyetlerle aradım onu. Dedim ki bak böyle böyle bir şey duydum diye. Söylemem de o kişiyi. Dedim bak böyle böyle bir şey duydum. Yani onun da beni sevmediğini bildiğim halde bak. Bak dedim böyle böyle bir şey buldum. Söylemem de burada ne olduğunu. Böyle böyle dedim bir şey buldum. Dikkat edin kardeşim dedim. Eksikleriniz varsa tamamlayın. Hatanız varsa düzeltin dedim.